Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte kripto paraları ve piyasada değerlendireceğiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. İlk başta haberlerle başlamak istiyorum. Haberlere baktığımız zaman Ethereum'un lehine bir haberle karşı karşıyayız. Amazon Ethereum'u destekleyeceğini açıklamış. Böyle bir haber var. Bu tabii ki Ethereum için olumlu olacaktır. Ki bazı isimler, piyasada ünlü isimler Ethereum'un bir para olarak kullanılabileceğini söylüyor. Bunlara da bakacağız ilerleyen günlerde. Hemen arkadaşlar teknik analize geçmek istiyorum. Neler oldu? Bakarsınız şöyle ciddi bir yükseliş yaşadık bu arada. <laughs> Bunlardan da bahsedelim. Peki neler oldu? Bu kadarlık bir düşüş yaşadık. Güçlü bir düşüş değil ama hafif bir düzeltmeydi. Neler oldu? Bakarsanız kanalın üst bandına bir retest yaptık şöyle. Buradan tekrardan yolumuza devam edeceğimizi düşünüyorum. Özellikle şu 52.000 seviyesinin geçilmesiyle <coughs> yolumuz hızlanacaktır. Bunlara da bakacağız. Bakarsanız zaten şöyle basamak şeklinde çıkıyoruz arkadaşlar. Birinci basamak, ikinci basamak ve üçüncü basamak olmak üzere basamak basamak çıkacağız. Ben buradan hızlı bir şekilde dediğimiz gibi yani 55.000 dolarla 57.000 dolar arasında bir geliş olacağını düşünüyorum. Bunlara da tekrardan ilerleyen günlerde bakacağız. Bitcoin dominansa baktığımızda Bitcoin dominansta 0.41'lik bir düşüş var. %0.41 ve bu düşüşe baktığımız zaman omuz başı omuzumuza riayet ettiğini görebiliriz. Bu da altcoin'ler için olumlu olacaktır. Bunu söylemek istiyorum. Ayrıca Ethereum'a da bakıp incelememi istediğiniz coin'lere geçeceğim. Ve ayrıca de Avax'a değineceğim. Bakarsak şöyle buna da 4 saatlik grafikte bunun da arkadaşlar dediğimiz gibi yani bunda da hedeflerimiz vardı. Nerelerde o hedefler? Bakarsak şöyle Fibonacci'mizi çekmiştik ve bu hedeflerimizin 1880 dolarla 1780 dolar arasında olabileceğini söylemiştik. Buralar önemli noktalar demiştik. Şimdi incelememi istediğiniz coinlere bakıyorum. SXP ve AVAX'tan ne zaman çıktığını videolarında haberdar eder misin? AVAX arkadaşlar. AVAX'ta ciddi bir hareket göremedik. Neden? Bunu biz de bilmiyoruz. Binance Coin'de de aynı şekilde görememiştik. Şimdi yeni yeni hareketleniyor. AVAX da öyle. Bu ürünler arkadaşlar bildiğiniz şekilde altyapısı sağlam ürünler ki baktığınız zaman toplama noktasına denk geliyor tam olarak. Benim sadece arkadaşlar AVAX'ta insanlara sorduğum bir şey var. Yani siz bunun 70 dolarlardayken aldıysanız ki vardı öyle bir arkadaş, bakarsanız şöyle kaç dolardan almıştı? Evet, 60 dolardan aldıysanız, yani eğer siz bunu buradan aldıysanız ki 60 dolardan nasıl aldınız bilmiyorum. Çünkü orası en tepe oluyor. Yani oraya bile zaten bir yarım saat falan durdu. Ki 60 dolardan aldıysanız arkadaşlar sizin kendinize şunu sormanız gerekiyor. Bu coin'in hani projesi sağlamdı? Hani yani siz 60 dolardan alırken bu projeye güvenmiyor muydunuz? Güveniyordunuz. O yüzden aldınız. Şu anda peki bu güven niye yok? Yani bunu kendimize sormamız gerekiyor. Ne değişti? Ürün gene aynı ürün. Armut gene armut. Yani baktığınız zaman aynı ürün.
Ama bir panik var, bir telaş var. Neden? Ya bunu bir sorgulamak gerekiyor. Ben AVAX'ın arkadaşlar dediğim gibi hani <clears throat> bana 40 dolarla çok yenilikçi bir hedef gibi geliyor. Çok olası bir hedef gibi geliyor. Buna da bakmamız lazım. CXP'ye geçtim hemen. Ya bakarsak şu CXP'de özellikle mükemmel bir grafik var demiştik yani bunda. Ben CXP'yi önerdim insanlara. Dedim tamam yani olabilir. Ya baktığın zaman mükemmel bir yükseliş oldu. Bunun satış bölgesi neresi olacak peki? İnsanların aklına böyle bir soru var. 2 lira 18 kuruş. Pardon 3 lira 18 kuruş. Satış bölgemiz. Ki bunu dediğim gibi yani Bitcoin'i incelemeniz gerekiyor. Bitcoin'le orantılı ilerleyecek piyasa. Bitcoin'e bakarsanız da 3 saatlik grafikten sonra ben bunda tekrardan bir artış bekliyorum. Neden? Neden artış bekliyorsun? Baktığınız zaman basamak basamak yükseliyorsak bu ikinci basamağı oluşturmuş şu an. Üçüncü basamak geliyor işte yani. Bunu bana bu söylüyor. Ki şu an AVAX'a baktığımız zaman da zaten yan giden bir piyasa var. Bana bu patlayacağım diyor yani. Patlayacağım tut beni diyor. Baktığınız zaman. Bitcoin'de de aynısı var. Ya bence burası bir toplama noktasıydı. Yani şurası özellikle alamayan adam için retest olarak algılanabilirdi ve toplama noktasıydı. Yani kanalı kırdık. Kanalın hedefi bile zaten bizi 55-56 bin dolarlara götürüyor. Bizim acelemiz ne? Tutalım elimizde. Yani ben bunu söylüyorum. Geçtim hemen başlıyorum. İlk başta tamam dedik. Haber vereceğim bu arada, haberiniz olsun. Ripple gene karşınıza dikildi. Ripple. Yani şimdi İlknur Hanım, yani Ripple'ı İlknur Hanım, ben Ripple'da şundan bahsetmiştim yani. <coughs> Ripple'ın özellikle teknik analizden ziyade temel analizinin daha önemli olduğundan bahsetmiştim. Ve temel analiz olarak izlenmesi gerektiğinden bahsetmiştim. Bunun temel analizine dava süreci tabii ki. Yani bu en büyük temel analizi bu. Bunun teknik analiz anlamında bakarsak da ben çok olumlu bir grafik görmüyorum. Yani bakarsanız özellikle bana ben bunu eğitimlerde daha detaylı anlatacağım. Hani coinler nasıl seçilir, iyi coin nasıl belirlenir, bunlardan bahsedeceğiz ama ya benim mesela piyasada hiç beğenmediğim coinler vardır. Nedir bunlar? XRP, XLM. Bunlar mesela piyasada hiç haz etmediğim, hiç beğenmediğim coinlerdir. Ama XRP teknik analiz olarak ne olacak derseniz, yani bakarsanız şöyle bir yükselen takoz var. Yukarı doğru kırarsa ya geleceği yerler gene 51 noktalar olur. Yani çok büyük bir potansiyel görmüyorum, onu söyleyeyim. DLT coin bakalım. Uğur Bey. Agrello. Ya bakarsak şimdi gene aynı meseleye geliyoruz. Yani şu kadar volatil bir coin'i neden alırız? Ya ilk başta bunu bir sormak gerekiyor. Yani bakarsan şu hareket ya da yani şu hareketi yapan bir coin'den ne bekleyebiliriz? Bunu bir kendimize sormamız gerekiyor. Yani XRP'ye volatil diyoruz burada. Bu onu kat kat katlıyor. Bakarsan şöyle, yani bunda ne bot çalışır, ne indikatör çalışır, ne bir şey çalışır. Hiçbir şey çalışmaz. Yani boş bir coin diyebilirim ben buna. Yani bakarsın şu boş bir coin gibi geldi şu an bana. Eğer burada eğri oturup doğru konuşacaksak diyeceğimiz de bu yani. Çok boş bir coin bu baktığınız zaman. Ya bu kadar böyle bir <coughs> hareketi hiçbir coin yapmaz. Yani bu yapıyorsa demek ki pek şeyi olan bir coin değil, böyle sağlam bir coin değil. Ben onu düşündüm.
Ama baktığımız zaman teknik analiz anlamında da böyle bir sıkışmayla karşı karşıyayız. Yani yukarı kırarsa fırsatlar olabilir, onu söyleyeyim. Zaten volatil bir coin, yani çıkmayı bekliyor. Onu söyleyeyim. 1.60 tabii gelir. Gelebilir mi? Gelir. Ama volatil, yani çok risk. Ben bu kadar riske girmem. Dediğim gibi yani benim paramın kısımları bellidir. Atom vardı mesela. Atom vardı bende. O da patladı. Bakarsın şöyle. Benim bunda 19 lira 65 kuruş girişim var. Şu an 21 lira dardı bu. Yani 21 lira 11 kuruşta. Ya da avax vardı, SXP vardı. Yani bakın hepsi patladı gitti bunların zaten. Bakın mesela SXP'ye gelin birlikte bakalım yani. Şuralardan giriş olsa yani bakarsın şu 2 lira 50 kuruş olmuş. Ya ki bunda volatil yavaşladı şu an. 4.x'de yani bu eksi de olmasının sebebi ne? Bitcoin düşüyor. Yani Bitcoin gerçekten eğer buraya gelecekse zaten SXP'nin ben geleceği yerleri düşünemiyorum bile. Onu söyleyeyim. Geçtim. Tezos ve EOS. Bakalım. İlk başta EOS'tan başlayacağım. Şimdi benim EOS'ta bahsettiğim bir şey vardı. Yani ben EOS'ta 4 liraların, 4 lira 91 kuruşların ya da 4 lira 56 kuruşların arasında bir yere fiyat hareketlenmesinin olacağını düşünüyordum. Yani bunu söylüyordum da insanlara. Olabilir mi? Olabilir. Hala arkasındayım. EOS'un uzun vadeden ziyade orta vadeli yerlere geleceğini düşünüyorum. Uzun vadede hedeflerim güzel. Ama şeyi pek bilmiyorum. Yani altyapısına pek bakmadım, onu söyleyeyim. Tezos bakalım. Ama bu Çin malı, onu söyleyeyim. Menşe için. Bu Tezos'un da Fransız diye biliyorum. Tezos'a baktığımız zaman da Tezos'ta hedeflerimiz belliydi. 4 lira 69 kuruş eğer Bitcoin dediğimiz yere, hedeflediğimiz yere gelecekse ki Bitcoin'e bakarsanız volatil kaybı yaşıyoruz. Yani <coughs> ciddi bir momentum kaybı var, onu söyleyeyim. Yani momentumda eksiklikler var. RSI'de uyumsuzluk var. Bir düşüş o yüzden oldu herhalde. Ama çıkacağız yani, onu söyleyeyim. Bence gelecek. 55 bin dolarlar gelecek. Bana çok yakın geliyor. Bakalım. Oyun. Oyun bakarsak yani grafiği çizmişiz. Hala aynısındayım. Yani ikili dip olabilir. Ama ikili dip olması için ne yapılması lazım? Yani bakarsa şöyle 0.22'nin geçilmesi lazım. 22 geçerse uçar bu, onu söyleyeyim. Neo bakalım. Yani Neo bizim çok öncelerden çizdiğimiz bir coin'di. Grafiği de çok öncelerden çizmiştik. Bakarsanız bunu da geleceği yerleri şöyle bir çizersek. Hop şöyle bir tutturalım. Yani bakarsanız 50 dolar ile 46 dolar benim için olası yerler olur. Zorlarsa 52 dolara 46 dolar arasından bir yer bekliyorum. Ama benim en yakın gelen bana 50 dolar, onu söyleyeyim. Geçtim. Avax hakkındaki düşüncelerim nedir? Halka arz var. Yani halka arz ne demek? Ben bunu 3 videodur yayınlıyorum burada. Yani bu yüzden atlayarak izlemeyin diyorum. Kaçırıyorsunuz çünkü. 8-9 Mart'ta halka arz var. Bu halka arz ne demek? Yani kripto para sürecek piyasaya. Çünkü kripto paraları genellikle şirketler sürer piyasaya. Bazı coinler böyledir. Yani mining yapılmaz. Bunlardan biri diye biliyorum. Yani öyle halka arzı var. Bat bakalım.
Ya Bat'a bakarsanız Bat'ta biz bir şeyden bahsettik. Parabolik bir yükselişten parabolik yükselişini görüyorsunuz şöyle alt kısmına <laughs> değmişiz yani. Riayet etmiş. Gerçekten dediğimiz olmuş. Kırmızıya alalım şunu hatta. Şöyle bir dakika hangi renk yapalım? Pembe yapalım görelim. Pembe parlıyor çünkü. Bakarsanız şöyle yani riayet etmiş, onu söyleyelim. Bakarsanız şöyle. Onu söyleyeyim. Ya bakarsanız parabolik bir şekilde yükseliyor ama yani bu coin artık bence doyum noktasına ulaşmış gibi geliyor bana, onu söyleyeyim. Yani bir yükseliş daha olabilir, son bir yükseliş ama elimde olsa satmazdım burada, onu da söyleyeyim ama doyum noktalarına yakın gibi hissediyorum. Yo yo bakalım. Çok volatil bir coin. Bakın gene aynısı yani gene aynı olaya geliyoruz. Gene aynı şeyleri konuşuyoruz ama gene aynı olay. Yani bakarsanız şöyle. Ha, teknik analiz anlamında ne olur, böyle ilerliyor işte. Yani bakarsanız şöyle. Çok bakmam bile ben bu coin'e. Neden? Yani giriş yapmam. Ben bir coin'e giriş yapmam. Yani şu kadar volatil bir coin'i asla almam ben. Yani elinizde varsa ne yaparsın? Elinde olsa satmazdım. Niye? Bitcoin yükselecekse bu da yükselir yani. Yanında çeker bunu. Hep aynı olayı yaşıyoruz zaten. Bitcoin yükseliyor, altcoin'leri tutuyor. Hadi siz de gelin dermiş gibi böyle yükseltiyor onları. Ama şu an bakarsan zaten yani dediğim gibi coin'leri hala elimde tutuyorum yani. Satmadım. Satmadım. Bakalım Raven Coin. Raven Coin yan gidiyor. Peki bu yan gidişin sebebi ne? Yani ilk başta bunu kendimize sormamız gerekiyor. Neden yan gidiyoruz acaba? Yani bunu bir düşünmek gerekiyor. Acaba öncesinden yani şöyle bir baktığımız zaman acaba öncesinden böyle %40'lık bir yükseliş yaptığımız için olabilir mi? Yani ilk başta bunu kendimize sormamız gerekiyor. Yani çok basit bir soru. Kendimize bir soralım. Eğer cevap buysa, cevabı bulduysak şöyle bir grafik çizeriz. Ve bakarsanız potansiyel olabilir mi? Olabilir. Onu söyleyeyim. Zaten bu volatil bir coin. Bakarsan şöyle özellikle şu yukarıdaki direnci kırmasıyla birlikte ama şöyle fake hareketler. Direnci kırması bir şeklinde güçlü yükselişler beklerim. Nereye kadar? Belki de 0.19 hedefler, onu söyleyeyim. 0.19. Ciddiyim. Yani söylüyorum. Başka bakalım. Bu patlamalı kısa vade için mi yoksa orta mı? Yani ayı sezonu başlamadı. Ayı sezonu şöyle yani ben orta vadede 2 haftalık ila 2 aylık bir süreçte ayı sezonu beklemem ama ciddi bir düşüş beklerim. Nereye kadar? 40 bin dolarlara kadar. İlk başta dediğim gibi zaten <laughs> 55 bin dolar çıkış, oradan 40 bin dolar düşüş. Yani ben bunu bekliyorum. Benim beklediğim bir şey. İstediğim de bir şey. Hani istiyorum da. Neden? Bir düşüş olsun da hani bir silkelenelim, bir rahatlayalım böyle. Bu var. Avax'tan zaten bahsettik dediğimiz gibi. 80-90 dolarlar yani bunun için sizin 2 ay bence beklemeniz lazım minimum. Bana öyle geliyor. 80-90 dolar için. Ya bir anda olacak bir hareket değil o. Ha, ama şöyle bir şey de var. Avax'ın yani şöyle bakarsan 28 dolardan 60 dolara çıkması da hani bir iki gün sürmüş. Böyle bir şey de var.
Ayrıca Bitcoin hakkında şunu söylemek istiyorum son kapanışı yaparken. Bakın Bitcoin'de iki şey var. Birincisi ne? Basamak. Yani bakın olumlu mu duruyor, olumsuz mu? İlk başta bunu bir düşünelim. Bitcoin'e bakarsak şöyle bir olumlu duruyor. Basamak. Çıkıyor. Çıkış bizi buraya götürüyor zaten. Ayrıca bakarsak RSI'de bir uyumsuzluk vardı, düştük. Tamam, olabilir. Ama baktığımızda günlük grafikte şöyle <coughs> günlük grafikte şöyle hiçbir uyumsuzluğumuzun olmadığını görebiliriz. Yani ne momentumda uyumsuzluk var ne RSI'de uyumsuzluk var, bir uyumsuzluk yok. Ondan bahsedelim ilk başta. Yani bu yönden benim içim rahat, olumluyum. Bu yönden olumluyum, onu söyleyebilirim. RSI'de bir uyumsuzluk yok. Ayrıyeten bizim yakında bildiğiniz şekilde botumuz çıkacak. Ne kadar yakın? Yani bu yakın dediğimiz bir ay falan olacak. Belki de bir ayı da aşabilir, 1,5 ay da olabilir. Ve bu botumuzun da algoritmasına baktığım zaman yani bizi götürdüğü yerler gene aynı şekilde şu noktalar oluyor. 55.000, 57.000 noktaları, onu söyleyeyim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.